Sağ olun beyefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kendime gelsem hava bayağı sıcak.
Hava sıcak. E bizde de ferahlatan kampanyalar var yani. Biz de size bahsedebiliriz yani bunlardan. İlk önce başlayalım.
on dokuz numara abi.
Siz başlayın. on dokuz numara.
on dokuz numara.
Kurşun doksan beş. Pozitif kartınız var. elli T L'lik akaryakıt alımı yapmışsınız, gerçekleştirmişsiniz. Çekiyorum onu buradan. Bu arada şöyle bir kampanyamız var. elli T L almışsınız zaten. Ee, yetmiş altı doksan dokuza plakanızı yazıp atıyorsunuz. Zaten pozitif kartınız aktif değil mi? Doğru mudur?
Doğru.
Size Petrol Ofisi oradan anında hediye veriyor.
Tam da benzin cuk oturmuş ha.
Öyle Yani benzin zaten kampanya var. L P G'li olsa da aracınız ben size yine aynı şeyi sunacaktım burada. Avantajlı. Ee, bunun haricinde aynı ürün kokularımız var. Bir, bir dakika müsaade ederseniz beyefendi yardımcı olun. Buyur abi, hoş geldin.
Buyur abi. Şeyi bekliyorum, sırayı bekliyorum da biraz olacak mı?
Heh. Yok, sıra yok da herhangi bir şey yok. Doluyor yani şu anda, şey değil. Gelip çekebiliriz.
Tabii.
Arkadaşın acelesi yok, sıkıntı yok.
Buyurun abi, sıkıntı yok.
Abi benzinde kampanya var şu anda. Ee, pozitif kartınız var ya.
Evet.
Bir mesaj atarsanız on T L'den elli T L'ye kadar para puan hediyesi veriyor.
Öyle mi?
Yani yetmiş altı doksan dokuza plakanızı ücretsiz mesaj zaten bizdeki. Atarsanız resminizi de çekebilirsiniz şunu okumak adına. Ya diyor işte örnek veriyorum elli T L al, on T L, bilmem yüz T L al, şu tarihe kadar e, şu kadar para puan veriyorum diye mesaj atıyor. Alımlara göre plakayı inceliyor.
Kapattı abi.
Atıyor mu? Abi elli dört elli.
elli yirmi dört.
Ben
Şifre girer misin? Şurası pardon. Eskiye alıştık. Şimdi oluyor. Şeyi nereye attınız Ramazan?
Kaşa orada abi, kenarda.
Kapat bu videoyu ya, bu videoyu kapat. Çok oldu.
Görüşürüz abi. Arkadaşım.
Durdurayım.
Kolay gelsin. Sağ olun, güle güle.
Durdur durdur.
Abi gitti, dur bakayım, durdurma.
Abi hoş geldin.